Okay, guys, here he comes.
Kaçınılmaz olan gerçekleşti. Avengers Doomsday ve Avengers Secret Wars filmleri ertelendi. Avengers Doomsday filmi bir Mayıs iki bin yirmi altıdan on sekiz Aralık iki bin yirmi altıya ertelendi. Avengers Secret Wars filmi ise yedi Mayıs iki bin yirmi yediden on yedi Aralık iki bin yirmi yediye ertelendi. Peki neden? Neden böyle bir şey oldu? Neler oluyor abi? Neler yaşanacak? Hepsinden bahsedeceğim bu videoda. Ama yalan yok yani hem çok şaşırdım hem de çok şaşırmadım aynı zamanda. Bir erteleme bekliyordum ama bu ertelemenin yedi ay kadar uzun bir erteleme olacağını düşünmemiştim. Her neyse dostlar, sizden tek bir isteğim var. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Sektörde aboneye çok dikkat ediyorlar. Bu yüzden abone olun lütfen. Yapanlara teşekkür ediyorum. Hazırsanız başlıyoruz. Avengers Doomsday'in çekimleri halihazırda başladı zaten. Peki Marvel halihazırda çekimleri başlamış olan filmi neden erteledi? Bundan birazcık bahsetmek istiyorum. Öncelikle Avengers Doomsday'in çekimleri Nisan ayının sonlarında başladı. Normal bir Avengers filmini çekmek en az beş altı ay sürüyor arkadaşlar. beş altı ay çekimlerin devam ettiğini düşünecek olursak da Ekim'e kadar çekimler devam edecek, Ekim'de anca bitecekti. Ekim'den sonra görsel efekt ve kurgu mevzusuna girecek olsalardı bunlar için toplamda altı veya yedi ay süreleri kalmış olacaktı. Yani dostlar bu nereden baksanız mümkün değil aslında. Yani tabii ki de Marvel mümkün kılabilirdi ama birazcık kendilerini sıkmaları gerekiyordu. Biraz daha böyle acele etmeleri gerekiyordu. Avengers Doomsday filmi belki de Mayıs ayına yetişebilirdi ama kesinlikle aceleye gelmiş olurdu. İşte Kevin Feige ve Russo kardeşler daha fazla zamana ihtiyacı olduklarını anladılar. Bu yüzden de bir erteleme gerçekleştirdiler. Ve bence bu ertelenme haberi yeni bir haber değil arkadaşlar. Bence Kevin Feige ve Russo kardeşlerin aklında bu ertelenme haberi ta Örümcek Adam dördün yani Spider-Man Brand New Day filminin isminin açıklanmasından beri akıllarında. Spider-Man dördün tarihi de zaten bence bunlara göre belirlendi. Marvel, Sony ve Russo kardeşler Spider-Man dördün Avengers Doomsday'den önce çıkacağını biliyorlardı arkadaşlar. Yani bu yüzden de Spider-Man dördün planları ve Avengers Doomsday'in planları ona göre tekrar planlandı. Hatırlasanıza Spider-Man dördün konusunu konuşurken çok fazla karışıklık yaşıyorduk. Bu film Avengers Doomsday'den önce mi geçiyor, sonra mı geçiyor, yoksa aynı anda mı geçiyor, abi ne olacak falan diye kafayı yemiştik. Ama şimdi işte taşlar yerine oturdu, her şey belirlendi. Spider-Man Brand New Day filmi Avengers Doomsday filminden önce geçecek. Sony ve Marvel hayranlar istediklerini verdiler. Spider-Man Brand New Day artık yüzde yüz ihtimalle sokak seviyesi tarzında kendi hikayesini anlatan bir film olacak ve Avengers Doomsday'e bağlanacak. After Credits'te veya Post Credits sahnesinde Tobey veya Andrew'un geldiğini, Avengers Doomsday olaylarının başladığını görebiliriz. Spider-Man Brand New Day filminden sonra Aralık ayında Avengers Doomsday filmi vizyona girmiş olacak. Ve zaten böyle büyük bir ertelemeden sonra muhtemelen Spider-Man de Avengers Doomsday filmine dahil edilmiş olacak. Çünkü normalde Spider-Man'in Avengers Doomsday olmamasının sebebinin kendi filmindeki hikayesi olacağını düşünmüştük. Ama kendi filmindeki hikayesi Avengers Doomsday'den önce geçtiğine göre Spider-Man Avengers Doomsday'de kesin bir şekilde barınmak zorunda. Yani adamlar bir nevi aslında Tom Holland'ı hikaye almak için de Avengers Doomsday'ı ertelediler. Avengers Doomsday Aralık ayında vizyona girdikten sonra iki bin yirmi yedi yılındaki filmleri izlemeye başlayacağız.
Doctor Strange üç vizyona girecektir ve onun yanına bazı birkaç tane daha Marvel filmi Comic Con etkinliğinde duyurulabilir. Sonrasında iki bin yirmi yedi Aralık'ta Avengers Secret Wars'u izleyeceğiz. Ama eğer iddialar doğru ise, ki bence doğru çıkacaklar, Avengers Secret Wars aslında bir final olmayacak. iki bin yirmi sekiz yılında da Avengers Secret Wars Part ikiyi izleyeceğiz. iki bin yirmi sekiz yılında artık Marvel evreni bir noktada final yapmış olacak ve yeniden başlatılacak. Zaten bazı kaynaklar Avengers filmlerinin ertelenmesinin sebebinin Russo kardeşlerin planlarını biraz daha büyüttüğünü, çok büyük planlarını gerçekleştirmek için ertelediklerini falan söylemiş. Bu koskoca büyük planlarda tabii ki de yeni bir Avengers filmi daha ortaya çıkmış olması. Muhtemelen Comic Con etkinliğinde Avengers'ın yeni bir filmi daha duyurulacak arkadaşlar. Böylece Marvel evrenini üçlemeyle beraber kapatacaklar. Valla planlar çok büyük, gitgide daha da büyüyor bu planlar. Umarım bunları düzgün bir şekilde uygulamayı başarabilirler. Avengers Doomsday'in ertelenmesinin bence bir diğer sebeplerinden bir tanesi de şu anda çekimler devam ediyor ya arkadaşlar. Devam eden bu çekimlerde duyurulmayan hiçbir isim barınmamaktaymış. Avengers Doomsday'in çekimleri şu anda duyurulan isimlerle beraber devam etmekteymiş. Yani film aslında bir noktada parça parça çekecekler. Yakın zamanda belki de Comic Con etkinliğinde Avengers Doomsday'in geriye kalan kadrosunu da duyuracaklar. Ve sonrasında o kadro duyurulduktan sonra çekimleri onları da dahil edecekler falan derken baya baya bölük pörçük parça parça çekim yapıyorlar. Zaten zamanları kısıtlıydı, yetişmesi zordu filmin. Bu şekilde daha da zor hale getirdiler. Ertelenmenin bir diğer sebebi de bu yani anlayacağınız. Kevin Feige ve Russo kardeşler farklı şeyler deniyorlar ve umarım bu denedikleri şeyden iyi sonuçlar alırlar. Bu arada tüm bu ertelemeyle beraber iki bin yirmi altının Aralık ayı doldu da doldu arkadaşlar. Aralık ayında o kadar çok film vizyona girecek ki yani hangisini izleyeceğimizi şaşıracağız bence. on sekiz Aralık tarihinde Avengers Doomsday vizyonda olacak. Aynı zamanda on sekiz Aralık iki bin yirmi altıda Dune serisinin final filmi de vizyonda olacak. İki filmi aynı gün vizyona sokacaklar. Aynı şekilde Aralık ayında vizyona girecek olan iki tane daha büyük bir marka var. Bunlardan bir tanesi Buz Devri arkadaşlar. Buz Devri'nin altıncı filmi iki bin yirmi altı Aralık'ta gelecek. Bunun dışında aldığı en son ertelemeden sonra Shrek'in beşinci filmi de iki bin yirmi altının Aralık ayında vizyonda olacak. Dwayne Johnson'ın başrolde olduğu Jumanji'nin dördüncü filmi de yine iki bin yirmi altı Aralık'ta vizyonda olacak. Yani Aralık ayı dolu dolu geçecek arkadaşlar. O kadar çok film izleyeceğiz ki iki bin yirmi altı zaten doluydu. Aralık ayının da ekstra dolu olduğunu söyleyebiliriz. Her neyse, bu Aralık ayının doluluğunu bir kenara bırakacak olursak sizlere bahsetmem gereken bir tane daha tahminim var. Ve bence bu tahminim yine sizleri üzecek bir tahmin arkadaşlar ama olma ihtimali çok yüksek. Şimdi Avengers Doomsday ertelendi ya dostlar. Bunun elbette ki birçok sebebi var. Spider-Man'in kadroya dahil edilmesi, çekimlerin farklı bir şekilde yapılması, hikayenin çapının genişlemesi gibi gibi bir sürü sebep sayabiliriz. Ama tüm bunların yanında bir tane daha film var ki bence o da tıpkı Avengers Doomsday gibi ertelenecek. O filmde tabii ki de Spider-Man Brand New Day filmi. Benim tamamen kendi tahminime göre söylediğim bir şey bu. Bence arkadaşlar bu film de ertelenecek. Çünkü Spider-Man Brand New Day filminin de yetişmesi için yine gerekli zaman bulunmamakta. Ortaya çıkan söylentilere göre filmin çekimleri Ağustos ayında başlayacakmış. Ağustos ayında başladı desek, yani Ağustos'un sonlarına doğru başladı desek, muhtemelen Şubat ayına kadar falan çekimler anca biter diye düşünüyorum. Zaten yurt dışında Marvel filmlerinin çekim süreleri beş veya altı ay civarında falan sürüyor. Şubat ayında çekimlerin bittiğini tahmin edecek olursak da filmin çıkmasına neredeyse beş ay kalmış olacak. Peki dostlar, koskoca Spider-Man Brand New Day filminin kurgusunu, görsel efektlerini yapmak beş aya sığabilecek mi? Bu senaryo size çok mantıklı ve inandırıcı geliyor mu yani? O filmin beş ayda hazırlanabilmesi için harıl harıl çalışılması, deli gibi çalışılması ve aynı zamanda deli gibi para aktarılması gerekmekte.
Ve bu hızlı çalıştırmada tabii ki de maalesef kalitesizlik getirebilir. Filmin aceleye gelme ihtimali çok yüksek. Ve zaten acele edilse bile bence yetişmeme ihtimali de çok yüksek. Bence Spider-Man Brand New Day filmi Avengers Doomsday ile beraber ertelenecekti. Ama Marvel ve Sony Avengers Doomsday ve Secret Wars'u erteledikleri için bir de Spider-Man'i ertelediklerini duyurmak istemediler. Hepsini aynı anda duyurmayalım, belki de hayranlardan tepki alırız diyerekten onu bence birazcık bekletecekler. Ama sonrasında Spider-Man Brand New Day filminde ertelediklerinin haberini verecekler. Açıkçası benim düşüncem tamamen bu şekilde. Marvel hayranlar bir anda ayaklanmasınlar diye Spider-Man'i duyurmadı ama yakında Sony cephesinden Spider-Man'in ertelendiğinin de duyurusunu göreceğiz bence. Yeni dünya bu şekilde arkadaşlar. Maalesef duyurulan bir proje ertelenmeden ortaya çıkamıyor. G T A altı sözde iki bin yirmi beşte gelecekti. Sonrasında iki bin yirmi altı Mayıs'a ertelendi ve bence G T A altı Mayıs'ta da çıkmayacak, daha da ertelenecek. Aynı şekilde Marvel filmleri de planlar büyüdükçe ertelenmeye devam ediyorlar. Ve ne yalan söyleyeyim, ben aslında ertelenmelere kızmıyorum dostlar. Eğer bir film veya bir oyun erteleniyorsa muhtemelen daha iyi olmak için erteleniyordur. Oyun oynayanlar için söyleyeyim, ben bir oyuncuyum arkadaşlar ve benim ağzım Cyberpunk iki bin yetmiş yediden yandı. O yüzden de hiçbir ertelenmeye kızmıyorum. Olsun abi, ben beklerim diyorum. Firmalara yeterli zamanı vermeliyiz ki onlar da ortaya iyi bir şey çıkartabilsinler. Örnek veriyorum, Avengers Doomsday filmini ertelememek için erken çıkartıp kötü çıkartacaklarsa hiç çıkartmasınlar daha iyi. Beklesinler de iyi çıkartsınlar. Açıkçası benim ertelenmelere bakış açım bu şekilde. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazarsınız, sevinirim dostlar. Bence birçok kişi bu ertelenmeye kızmayacak, hatta sevinecektir. Çünkü zaten söylediğim gibi Avengers Doomsday'in ertelenmesi demek bir noktada Örümcek Adam'ın Tom Holland'ın hikayeye dahil olması, planların değişmesi, Spider-Man'in belki de başrol olması, aynı zamanda yeni bir Avengers filmi anlamına geliyor. O yüzden bu ertelenme beni hem üzmedi hem kızdırmadı, hatta aksine sevindirdi bile. Her neyse dostlar, bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Buraya kadar gelen varsa like atıp abone olursa çok sevinirim. Zaten abone ise de ona canı gönülden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.